Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzun uğraşlar sonucu çözüme kavuşturduğum telefonda hızlı internet ve bilgisayarda yavaş internet sorununun çözümünü anlatacağım. Hemen Google Chrome'u açıp bilgisayarımızda bir hız testi yapalım. 100 megabit download kullanıyorum arkadaşlar. Ona göre hız testini siz değerlendirin. Bilgisayardaki hız testimizin çalışması bile uzun sürüyor gördüğünüz gibi. Yani 100 megabit kullanmama rağmen olan durum çok içler acısı. Ben bunun çözümü için çok fazla uğraştım. Çok fazla araştırma yaptım. Hiçbir şekilde çözüme ulaşamadım. DNS filtreleme denedim, DNS sıfırlamayı denedim, her şeyi denedim. Modemi resetledim, her şeyi yaptım. Hiçbir şekilde çözüme kavuşturamadım. O kadar uğraştıktan sonra sonunda çözümü buldum ve şimdi sizlerle paylaşacağım. İnternet hız testimiz bittikten sonra telefonda da bir hız testi yapacağım. Saate gördüğünüz gibi 04.04, telefonda da aynı şekilde hız testimizi başlatıyorum. Telefon ekranında hemen hız testimizi başlatalım. Sonuçları siz de kendi gözünüzle görün. Telefon ekranını komple yansıtmamın sebebi saati de görmüş olmanız. Gördüğünüz gibi bilgisayarda 4-5 megabit çıkan internet şu an telefonda 50 megabit'e dayanmış oldu. Lafı çok daha fazla uzatmadan hemen sizlerle çözüme geçelim. Bilgisayarın ekranına geçiyoruz ve başlıyoruz. Hemen sekmemizi kapatıyoruz. Komut işlemini çalıştıracağız. Bunun için arama bölümüne cmd yazıyoruz. Cmd promptuna yönetici olarak çalıştır diyoruz. Yönetici olarak çalıştır dedikten sonra size bu komutları yorumlarda ya da videonun altında açıklama bölümünde yazacağım arkadaşlar. Hemen kopyala yapıştır yapıyoruz ve enter'a basıyoruz. Sonra yine aynı şekilde diğerini yapıyoruz. Komutların hepsini sırasıyla komut işlemine yazıp enter'lıyoruz ve bitmesini bekliyoruz. Bu komut işlemlerini yazdıktan sonra arkadaşlar komut işlemini kapatıyoruz ve bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlattık arkadaşlar. Şimdi Google Chrome'a girip hız testimizi yapalım.
Bu şekilde çözüme ulaşabilmek için çok uğraştım arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla çözüm önerisi gördüm. Çok fazla video izledim. Çok fazla uğraştım. Ama hiçbir şekilde istediğim sonucu elde edemedim. Bu şekilde hem internet hız sorunumuza çözüm bulduk hem de bunu sizinlerle birlikte yaptık. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.